Kadın sendikacı olduğunuz zaman normal bir erkek sendikacıdan daha fazla etiketle, önyargıyla falan da uğraşmak zorunda kalıyorsunuz. Bu işin dertleşme kısmıydı. Yani ben hak etmediğim halde hak etmediğim muamelelere maruz kaldım. Sırf uzlaşmaz bir sendikal çizgi izlediğim için ve bunda kadın olmamın payı büyüktü. Hani bir erkek olsa bu şekilde yargılanmaz, yaftalanmaz. Yargılanmıyorlar da zaten çok kolay da görüyoruz. Hani bir sürü erkek sendikacı, bir sürü tartışmanın konusu oluyor. Ama e, hayatlarına devam ediyorlar. Ama mesela bir kadın sendikacı için bu böyle değil. E, ve buradan işin şu kısmına geleceğim. Türkiye'de, evet yani bu benim anlattıklarım, benim on yılda yaşadıklarım. Necla'ya sorsam bunun on katı var. Hani başkasına sorsak bunun yirmi katını yaşamışlar da var. Neden böyle? Yani e, neden böyle sorusunda benim hani düşündüğüm ve e, ya çünkü Türkiye'de sendika ve kadın alanı çok sorunlu bir alan. Yani bir kere her şeyden önce demin içeride de konuşuyorduk. Ücretli kadın emeği alanı çok el değmemiş, kendi haline bırakılmış bir alan. Şimdi e, bizi yöneten iktidarın yirmi yıl boyunca hani kadınlara yönelik politikaları, kürtaj karşıtlığından evliliğe, işte annelik zorlamasından yarı zamanlı çalışmaya kadar hani bu gibi gündemler nedeniyle beden politikaları, hani cinsel yönelimler, bunlar hep e, mücadelenin konusu oldu ama ücretli emek alanı hani bir türlü niyeyse tam olamıyor. <laughs> Hani kadın mücadelesi ile feminist mücadeleyle de ilişkisi tam kurulamıyor. Ee, bunun iki taraflı zorluklardan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Hani hem ücretli emek alanının kendisinin, kadınlar da dahil Türk işçi sınıfının genel olarak örgütsüz olması. Ama bir yandan da hani Türkiye'de kadın hareketinin de bu alanla bağ kurmakta zorlanıyor olması diyeceğim. Hani suçlayıcı bir ifade kullanmıyorum. Zor bir alan ve şey de zor. Yani işte sendikanın giremediği yere sen nasıl, neyle gireceksin? Belirsiz. E sendika aracılığıyla girsen sendika işte anlattığımız gibi kadınlara kan kusturuyor. <laughs> Nasıl olacak falan gibi bir şey. E, ya bir kere bu ilişkide bir sorun var. Türkiye'de zaten sendikal örgütlülük ücretli çalışanlar açısından yüzde on üç on dörtler düzeyinde. Ve e, yani çünkü iş kolu barajı ve iş yeri barajı var. Mevcut Türkiye'deki sendikal model e, var olan çalışma hayatına hiç uygun değil. O yüzden en ağır koşullarda kayıt dışı çalışan, yarı zamanlı çalışan ya da devir daimi yüksek olduğu sektörlerde çalışan insanlar sendika hakkından zaten yararlanamıyor. Yani asıl sömürünün yoğun olduğu alanlar zaten sendikalaşamıyor. E, bu bir cepte sendikal hareket bir krizde görüyoruz yani hepimiz. yirmi senedir, otuz senedir bitmeyen bir kriz. Çünkü mevcut çalışma rejiminin ihtiyaç, yani ihtiyacı olanları karşılayamayan bir sendikal modelle karşı karşıyayız. Bunu aşan bir deneyim yaratmak için yeni çabalar var. İşte çeşitli alternatif örgütlenme modelleri var.
E, kimisi sosyalist kadroların girişimiyle, kimisi tabandan doğru işçilerin girişimiyle. Ama bu krizi aşma yolunda şimdilik mütevazı, umut vaat eden deneyimler var diyelim, bir kenara koyalım. Öte yandan bu işte sadece yüzde on üçünün örgütlü olduğu sendikalı işçilere baktığımız zaman orada da kadın işçilerle erkek işçilerin örgütlenme oranı arasında ciddi bir fark olduğunu görüyoruz. Nasıl bir fark? Mesela bir buçuk milyon sendikalı erkeğe karşı beş yüz bin sendikalı kadın var. Hani kadınların yoğun olduğu sektörlerde bile işte sağlık sosyal hizmetleri iş kolu başı çekiyor. Sendikalaşma oranı neredeyse yarı yarıya biraz altında hani kadın işçilerin örgütlenmesi. Demek ki Türkiye'de bir sendikalar örgütlenemiyor, iki kadınlar sendikalarda <laughs> örgütlenemiyor. İkili bir sorunla karşı karşıyayız diye düşünüyorum. Bu ikili sorunun altında da ne yatıyor hani diye baktığımız zaman ben iki şey üstünde durmanın iyi olduğunu düşünüyorum. Bir az önce de bahsettiğim gibi sendika hareketin krizi diyoruz. Şimdi Türkiye'de asıl e, büyük sınıf savaşımlarına yol açan, hani e, nasıl diyeyim, emek ve sermayenin en can alıcı çatışma noktalarının hiçbirini sendikalar kapsayamıyor mevcut halleriyle. Çünkü e, daha çok kayıt dışı sektörlerde, gergeç işlerde, hizmet sektörü gibi sendikanın çok zor örgütlendiği iş kollarında yaşanıyor büyük çatışmalar. Ve kadınlar ağırlıklı bu sektörlerde çalışıyor. Yani kadın emeği, yani, e, emek piyasası da her şey gibi cinsiyetlendirilerek <laughs> bir bölümlenmeye yol açtığı için, yani orayı da erkek egemenliği şekillendirdiği için yaşamın tarafı gibi. Orada da kadın emeği daha değersiz, daha kötü koşullarda ve daha atipik işlerde istihdam edilerek e, bir şey, iş gücü piyasası inşa ediliyor. Haliyle e, onun içerisinde kadınlar örgütlenmenin daha zor olduğu biçimlerde çalışıyor. İşte mesela kadınlar özellikle son yirmi otuz yıldır hizmet sektöründe ağırlıklı çalışıyor. Hizmet sektörü sendikalaşmanın en düşük olduğu ve en zor olduğu sektörlerden birisi. İş kolu barajı çok yüksek, beş yüz bin tane <laughs> sendika var. İşte farklı farklı sektörlerin hepsi torba bir iş kolunda. Ve üstelik de devir daim çok oluyor işe giriş çıkış. Yani şey gibi düşünün, bugün bu markette çalışıyor, işte bu işten ayrılıyor, e, mahalleye yakın bir yerde çalışıyor, sonra çıkması gerekiyor bir şey falan. Devir daim çok yüksek. Haliyle bir böyle işlerde çalışıyor kadınlar. İkincisi sendika kayıt dışı alanı kapsamıyor. Türkiye'de sendikalı olabilmeniz için bir iş kolunda sigortalı olarak çalışıyor olmanız lazım. E-Devlet üstünden sendikaya üye oluyorsunuz. E, kayıt dışı çalışma kadınların daha yaygın <laughs> çalıştığı bir biçim. Yani Türkiye'de kayıt dışı çalışan kadınların sayısı erkeklerin iki katı. Bu bile bir gösterge. Üçüncüsü Özellikle sendikanın giremediği atipik istihdam modellerinin çoğu kadınlar için hayata geçiriyor. Yarı zamanlı evden çalışma, siparişe dayalı çalışma, işte günübirlik çalışma falan gibi adına ne dersek diyelim. E, sermayenin esnek çalışma rejimi diye tanımladığı, bizim güvencesizlik diye tarif ettiğimiz bu çalışma modelleri ağırlıkla kadın emeği üstünden yükseliyor. Haliyle kadınlar sendikalaşmanın zaten normalde de çok zor olduğu alanlarda çalışıyorlar ve bu tabii ki de e, çalışma rejiminin de cinsiyetçi olmasından kaynaklanan bir şey. E, ama oradan da gelip şuna dönelim. Buna rağmen olamaz mı? Olur. Ama bunun olması için orada da bir niyetin olması gerekiyor. Niye olmuyor? Sendikalarımız çok erkek egemen. Tıpkı iş gücü piyasaları gibi. Sendikalar da çok erkek egemen. Az önce anlattığım hikayeler, hani ben şimdi bunu işte gülerek anlattım, bir şey anlattım ama hemen hemen her kadının yaşayacağı şeyler. Ben mesela bir sosyalist hareketten de gelen örgütlü bir devrimci sendikal kadroydum bütün bunları yaşıyorken. Benim arkamda iyi kötü ikna edebildiğim bir şey vardı. Oradan güç aldım. İşte sadece haklılığımdan değil. Ya işte hani sadece tabiri caizse yoldaşlarımdan da. Ama herkes böyle olmayabilir. Herkes de bunu dava konusu etmeyebilir. Zaten normali de o. Yani sendika aslında bir iş yeri merkezli ve iş kolu merkezli bir kavga örgütü. O iş yerinin kavga örgütü, orada çalışan emekçilerin aslında örgütü. Ve bir kadın bütün bu zorlukları aşmak e, konusunda benim kadar, benim derken ben de bir kadınım ama bu konuda özel motivasyonları olan bir sendikal kadroydu. Bu motivasyon sahip olmak zorunda değil bu sorunu aşmak için. Yani Türkiye'de şey bakıyoruz, e, kad- kadın erkek fark etmeksizin, hani her iş kollarına göre değişiyor. Dediğim gibi işte hizmet sektöründe, sağlık sosyal hizmetlerde kadın işçi oranı yüksek gene aynı gerekçelerle. Hani kadın işi olarak görülen işler olduğu için çoğu. Ama bu, bu sendikalarda bile erkek yöneticiler var. Hani. Ee, ha, kadın yöneticiler olsa durum değişir mi? Hayır, değişmediğini görüyoruz. <laughs> Çünkü temsil siyaseti bizim sorunlarımızı çözmek için yeterli değil. Katılımcı demokrasi <laughs> olmadığı sürece temsilin demokrasiye bir katkısı olmuyor.
Evet.
Tamam, kadın kotası, kontenjan falan bunlar olsun. Neydi, parite marite öyle bir şeyler falan da var.
Ha, parite.
Ben onları bilmem ne daha bilir. <laughs> Ee, tamam bunlar olsun. Ama bunlar aşağıda kadınların kendi sözlerini söyleyebilecekleri, kendi siyasal, e, ya kendi pardon, özgür gündemlerini masaya koyabilecekleri öz örgütler olmadığı sürece, kadınların söz söyleme hakkını garanti altına alan tüzüksel güvenceler olmadığı sürece bir yere varamaz. Ya varamadığını da gördük. Hani ben şey için söylemiyorum. Mevcut DİSK Genel Başkanı bir kadın, evet. Çok kötü bir kadın olduğu için mi kadınlar örgütü? Hayır. Yani ona bu basıncı yapacak, arka planda ona bunu zorunda bırakacak altta bir kadın yapısı var mı? Yani bir kadın komisyonu gerçek anlamda, gerçek anlamda işleyen bir ne bileyim kadın meclisi falan yok. O olsa o da onlara hesap vermek zorunda kalacak.
Bu böyle bir komisyonla tüzüksel güvence getirmiş mi? Yok. Mesela kurulan Kadın Temsilciler Kurulu'nun tavsiye karar verme özelliği mi ne var? Yani hani söz hakkı yok.
Hı.
Yani söz yetki karar hakkının olmadığı bir temsilciler komisyonu işte ancak eğitimden eğitim olur. <laughs> Hani akşamdan akşama falan gibi. Ya, ya da sendikaların kadın gündemleriyle ilişkilenmesi. Ben geçenlerde bir şeyde konuşurken kadın işçi hatta beyan vermiştim. İşte böyle İstanbul Sözleşmesi'nde DİSK falan da taraf oldu. Ya acaba e, iktidar buna bu kadar düşman olmasa taraf olurlar mıydı? Hani <laughs> kadınların gerçekten böyle bir şeye ihtiyacı var diye değil. Yani bir şey iktidarla kapışmanın konusuysa herkes için okey, tamam. Ama kendi içerisindeki egemenlikle kapışma söz konusu olunca böyle olmuyor. Yani e, benim demek istediğim şey, sendikalarda kadınların daha etkin olabilmesi için iş yeri düzeyinden başlayarak kadın katılımını kolaylaştırıcı, yüreklendirici, güçlendirici ve garanti altına alıcı bir takım düzenekler olmadığı sürece ve o, o düzeneklerin de sendika yönetimlerinde hani söz hakkı, karar hakkı, <laughs> sorumluluk ve yetkisi olmadığı sürece e, temsille çözebileceğimiz sorunlar değil bunlar. Hani benim kişisel bakımdan inancım bu yönde. E, bir takım bazı hani aşağı iş deneyimlerini söyleyeyim ki ben işte sağlık, işte D Sağlık Sendikası'ndayken ağırlıkla kadınların olduğu bir sektör. Kadın üyelerimiz de çok var. Üstelik de çok kararlılar, çok aktifler falan. Ama mesela toplantılara, düzeneklere katılamıyorlar. Niye? Çünkü toplantılar hep iş çıkışına koyuluyor. Yani hiçbir kadın çocuğu varsa katılamaz. Yani sendikacılık Türkiye'de de, bak dünyanın birçok yerinde de öyle. Ya çocuğu olmayan kadınlar için ya da e, çocuk bakım yükünü artık geride bırakmış, yaşı büyük kadınlar için mümkün bir şey bu haliyle. E, çünkü e, içeride böyle kabul etsek de etmesek de böyle şeyler var. Kadınların üstüne yıkılmış yükler var. Biz o yüklerle uyumlu bir sendikal işleyiş modeli kurmadığımız sürece kadınların buna dahil olmayan, o yükü alacak, paylaşacak, hafifletecek. Kur olmadığı sürece kadınların katılma şansı yok ki. Hani şey gibi bir şey ve bu herkes için geçerli. Ben şimdi kendimden işte bir siyasi e, sendikal kadro olmamdan bahsettim. Benim de aynı dönemde, aynı siyasi hareket içerisinde hizmet sektöründe başka bir kadın arkadaşım da vardı. E, o benden daha da iyi bir örgütçüdür. Hani böyle bağları kuvvetli vardır ya, iş yerlerine rahat girer çıkar. O süreçten düştü çünkü iki tane çocuğu oldu. Yani hani e, bu herkes için geçerli. Bu anlattığım, beni bu süreçte daha güçlü kılan düzenekler içinde olsam da fark etmez. Mesela e, ben şimdi burada oturup bu deneyimi aktarabiliyorum bir pazar günü. O buraya beni dinlemeye de gelemiyor çünkü şu an çocuklardan birini kursa götürdü. <laughs> Bu sosyalist hareket için de geçer. Yani sosyalist, onun da kocası da bizimle aynı gelenekten geliyor bir şey. Ama yani mevzu erkek egemenliği olunca her yerde bunu yıkacak bir takım önlemler almadığın sürece sen böyle oturup bunu bir yaralı alan olarak konuşmaya devam ederiz. Hani sendika genel merkezleri kabahatli de bak bizim kendi arkadaşımız kendi evinde yaşadığı hayatta bile hani bu mağduriyet yaşıyor. Hepimiz kabahatliyiz bir yandan da. Hani o örgütleri, o düzenekleri, e, o erkek egemen kalıpları yıkma konusunda başarı gösteremediğimiz sürece.